iki bin yirmi üçte gideceksiniz.
İnsan insanın insan insanın aynasıdır.
Sizin gibiler olduğu sürece.
Gideceksiniz dediniz.
Aynen.
yirmi yıldır gitmedik. Hadi gel kamera arkasında tartışalım. Tamam mı?
Şu dakika buna polis imkan vermez yani.
Bunu da yayınla.
Tamam.
Bir dakika, ben bir konu...
Şimdi bazıları hükümeti eleştiriyor. Yani eleştirmekle iş olmuyor. Bunu eleştirenler seksen öncesine geriye dönsün. Bu ülkenin ne halde olduğunu bir sokaktan bir sokağa gidemeyen insanlar. Siyasiden sağcı, solcu bilmem ne falan. İhtilalden sonra bu ülkenin başına Özal geçti. Özal'dan sonra milletin ayakları düz basmaya başladı. Ondan sonra bu hükümetler geldi. Ama bu zaman diyorlar ki bu hükümet hiçbir şey yapmıyor. Bu hükümet her şeyi yapıyor ama görmüyorlar. Bunun yaptıklarını gençler olsun, ihtiyarlar olsun.
Gençler mi?
Yani çoğu insanlar görmüyor bunu. Bunu nasıl?
Altılı masa kazanamaz mı? Altılı masa kazanamaz mı?
Çok zor. Çünkü niye biliyor musun? Ben şunu söyleyeceğim. Karı koca geçinemiyor bazen. Altı tanesi, bir tanesi diyecek ki Maliye Bakanlığı ben istiyorum. Milli Savunma Bakanlığı'nı ben istiyorum. O onu istiyorum. Ben Cumhurbaşkanı olacağım diyecek. Hiçbir tanesi olmayacak. Gelirse dair kazayla üç ay fazla dayanmaz. üç aydan sonra seçime gider tekrardan. Seçime gider bu ülke. Bu ülkenin seçime gitmesi demek ki yüz trilyonlar bir ülkenin. Çünkü bunlar örtülü ödenekten para alıyorlar vesaire vesaire. Şimdi burada yol yapıyor. Tünel yaptım diyor. Topbaş rahmetli. Rahmetli anıyorum gene onu. Çünkü çok çalıştı bir, çalışan bir adamdı. Yaptı, onu eleştirenler var. Ya onun yaptığını bilme o zaman. Onun gittiği yoldan gitme o zaman. Bundan altmış sene İmamoğlu hayır çalışmıyor.
İmamoğlu'nu beğeniyor musun?
Çünkü insanlar desteklemiyorum.
Destekliyor muydun?
Şöyle desteklemiyorum.
O dönemde destekliyor muydunuz seçim dönemi?
Desteklemedim yine. Desteklemedim çünkü ben partici değilim. Hiçbir partiye de kaydım yoktur. Ben doğruyu söylerim, doğruyu konuşurum. Bu ülke ne haldeydi, ne hale geldi. Kuyruklar bitti. Diyor ki ben diyor kira şu kadar veriyorum. Yalnız burada değil ki. Bugün Avrupa'da bir artı bir eve adam dokuz yüz euro kira veriyor.
Asgari ücret ne kadar?
Asgari ücret beş buçuk milyon lira burada.
Yok, Avrupa'da.
Avrupa'da. Avrupa'nın parası ona göre bir paket sigara çek
dokuz yüz euro kira veren birisi ne kadar maaş alıyor, asgari ücret alıyor?
üç bin euro alıyor, iki bin euro alıyor veya üç artı bir bin sekiz yüz euro, iki bin euro bir ev. Bir paket sigara seksen, şey sekiz euro.
Hangi ülkede abi?
Anladın? Bütün ülkelerde.
Bütün ülkelerde mi?
Evet.
Dayım beş yüz elli euroya yaşıyor İsviçre'de.
Nasıl?
İsviçre'de beş yüz elli euroya yaşıyor. Evet.
İsviçre, Finlandiya, Kanada bu ülkelerin zaten geçimleri Avrupa'dan da çok ileride.
Bu
E tabi güzel.
Ama mesela Almanya'da bir asgari ücret bin beş yüz euro, bin altı yüz euro değil bile.
bunların
Ve orada ev kiraları sekiz yüz dokuz yüz euro iken oradaki acaba çözüm şu mu oluyor? Bir evde iki kişi çalışıyor, üç kişi çalışıyor.
Hayır, onu açıklayayım size. Şimdi Türkiye'de en az yüzde seksen asgari, yani yüzde seksen demeyeyim de yüzde altmışın üzerinde bir asgari ücretli çalışan var. Ama Avrupa'da, Avrupa'da çok, çok daha az var.
Orada daha az.
Yani çok daha az olduğu için mesela benim kuzenim çocuk on sekiz yaşında.
Asgari ücretin çok fazla olması, asgari ücret alanların çok fazla olması hükümetin hatası.
Bizim ülkemizden mi bahsediyoruz? Ya hayır, şu anda mesela rakamsal olarak normal ama alım gücü olarak berbat haldeyiz mesela.
Hayır, şunu soruyorum. Mesela bu ülkenin yüzde altmışı asgari ücret alıyor.
Evet.
Avrupa'nın yüzde onu asgari ücret alıyor. Bu ülkenin yüzde altmışının asgari ücret alması hükümetin hatası mı?
Hı hı.
Yani asgari ücret kime veriliyor?
Yani kime veriliyor hemen söyleyeyim. Şimdi üniversite mezunu olup iş bulamayıp A yüz bir'de çalışanlara veriliyor.
Yani
Çalışanlar fazla bile alıyor ha. Bak onu söyleyeyim. A yüz bir'de çalışanlar fazla alıyorlar. Bak söyleyeyim bunu. Benim amcam Almanya'da yaşıyor şu an. Çalışmıyor. Devlet ev kirasını ödüyor. Bak fatura gelmiyor eve. Böyle. Bir de burada Almancılara bak.
hangi ülkede?
Almanya'da.
Bir arayın da yayınlayalım amca.
Yok arayamam şu an.
Niye?
Şeysi yok. Nedir onun adı? Telefonla iletişim kuramıyoruz oradan.
Telefon. WhatsApp'tan arayın. Hayır, soralım amcanıza. Siz şimdi böyle bir iddiada bulunuyorsunuz ya. Amcanızı bir bağlayalım yayınımıza. Hani ne kadar alıyor devletten?
Ne gerek?
Siz bunu söylüyorsunuz.
Ne gerek var?
Detaylıca amcanızdan öğrenelim. Mesela ben de şunu söylerim.
Detaylıca öğrenmene gerek yok. Bana amcamın söyledi. Bana amcam her ay üç yüz euro para dağıtıyor bak. üç yüz euro da para atar bana yani. Aksatmadan atar. Bu ay atmazsa öbür ay yine atar ama. Ama buradaki Almancılar geliyorlar buraya, diyorlar ki Almanya'da diyor on bin tane de hastane kapanmış.
Tamam. Sizin iddia ettiğiniz bu.
İşte orada geçim sıkıntısı var. Herkes diyor sürünüyor.
Tamam. Sizin iddianız bu.
Aa, biz diyor buraya gelemiyoruz diyorlar. Buraya gelemiyorlarmış bak.
Tamam. Sizin
Gelemez ki.
Niye?
sizin iddianız bu.
Niye dayı?
Ee, şunu merak ediyorum. Almanya ile Türkiye'yi kıyaslamak doğru mu sizce? Neden Almanya?
Kıyaslamak mı? Abi aslında kıyaslamak yanlış. Ama a- arabaları var.
Oranın sanayisiyle
Her her türlü üretimi onlar yapıyorlar.
ağır sanayisi var.
Biz evet her çoğu şeyi biz oradan alıyoruz. Ya orada genç, oradaki gençler iki gün çalışıyorlar. Bak iki gün. Oradaki gençler iki gün çalışıyorlar. İki gün çalıştıkları parayla belki bir hafta belki iki hafta boyunca geçinebilecek para alıyorlar orada.
O zaman oradaki gençler çalışmıyor.
Yan, yanlış.
Haftanın o zaman ayda dört gün çalışsa.
Çalışmaya ihtiyacı yok ki zaten.
O zaman niye Almanya'da herkes aylık çalış aylık niye çalışıyor oradakiler?
Hayır öyle bir şey yok ya.
Madem dört gün çalışsa, madem de... size ne beyefendi? Madem dört gün çalışsa bin iki yüz euro, bin üç yüz.
Almanya'da asgari ücret ne kadar? bin iki yüz lira değil mi? Peki en ucuz bir araba ne kadar? Alabileceğin en ucuz araba.
Ya
Alabileceğim mi? Alabileceğim mi? Ben alamayacağım ama.
buranın buranın beşte bir.
Ben niye alamıyorum araba? Kıyaslayalım.
Almanya'da yüz euroyla, pardon,
Tamam, bundan bahsediyoruz işte. Almanya ile kıyaslamak doğru mu?
değil tabii ki Almanya'ya bizim yetişmemiz çok zor.
Aslında değil.
yüz euroyla haftalık yiyeceğini alıyor Almanya'da. Bizim yüz euroyla bir öğün yemek yiyebiliyoruz. Sorun burada.
Beyefendi soru sorun bana Allah aşkına, Allah razı olsun. Sor abi, sor bana. Lütfen bana bırakın.
Aslında biz altılı masayı soruyorduk.
Fark etmez.
Aday çıkartamadık. Ne düşünüyorsun?
Teş bak, bak efendim.
Tamam, size geleceğim.
Efendim vallahi Allah sana razı olsun. Şimdi sen bana sorursan ben cevaplayayım abi. Ama yorum yapma.
Tamam, altılı masayı soruyorduk. Bizim sorumuz aday çıkartamadı.
Altı derken ne demek istiyorsun? Recep Tayyip Erdoğan'dan başka kimse gelemez. Allah ondan razı olsun. Bitti. Allah bir kere razı olsun ondan. Adam gibi adamdır.
Sordunuz ya, asgari ücret kime veriliyor? Asgari ücret mesleği olmayan, ilkokul diploması olmayan, e, herhangi bir yerde çalışanlar asgari ücret vasıfsız eleman oluyor.
Vasıfsız elemanı.
Bizim şimdi arkadaşlar diyor ki sanki bu yirmi yıl içerisinde hepsi olmuş. Olmamış. Çünkü biz yirmi yıl önce bizim önümüze bir fes koydular, bir de şapka koydular. Onu mu takalım, bunu mu takalım, bizi oyalandırırlarken o dedikleri Almanya araba fabrikaları açıyordu, başka şeyler yapıyordu. Ama şu anda biz yirmi yılda bayağı bir şeyler toparladık ama şu anda zaten önümüz şu iki bin yirmi üçten sonra Allah'ın izniyle Tayyip Erdoğan'ı yine Cumhurbaşkanı yapıp doğalgazımızı da çıkaracağız, petrolümüzü. Şu anda Almanya, Avrupa donuyor, soğuktan donuyor.
Gence bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Şunu merak ediyorum.
Hı hı.
Ne okudun?
Bilgisayar teknolojileri okudum.
Bir üniversitede mi?
Evet.
Üniversitede.
Bir yere başvuru yaptığımız zaman bize dediler ki asgari ücretle çalışacak.
Hı hı.
Bahsetmiş olduğun A yüz birdeki genç de bin lira fazla maaş veriyor. A yüz bir diyelim. Genç kendi alanında asgari ücretle çalışmaya mı tercih ediyor? Yoksa bin lira, bin beş yüz lira, hatta iki bin lira fazla maaş alacağı yeri mi?
Hayır canım, ben öyle yaptım. Ben mesela mezun oldum iki bin on dokuz yılında. Mezun olur olmaz bilgi işlem I T sektöründe neresi varsa asgari ücret fark etmez. İlk başta işi öğrenmek için girdim.
Tamam.
Çalıştım yaklaşık bir iki sene kadar. Daha sonra oradan çıktım, tecrübemi edindikten sonra şu anda daha no- normal bir e, ücretlerde çalışıyorum.
Şunu soracağım o zaman. Bizim gençlerimiz.
Hı.
Bak ben de üniversiteyi okuduktan sonra dedim ki bir yerde çalışayım. Gerçekten çok uyguna çalıştım. Daha sonrasında hatta uyguna para bile almadım diyebilirim.
Evet.
Daha sonrasında kendimi geliştirip bu muhabirlik yolunda kendi kanalımı kurdum. Şu anda istediğim şirkete de girerim.
Ben takip ediyorum, biliyorum sizi.
Ha. Bizim gençlerimiz kendi alanına asgari ücret verilir. Ay ben maaşı az buldum. Aa ben burada çalışamam dediği için kaybediyor olabilir mi?
Şu şekilde, şimdi bunları diyenlerin yarısı ya okumamış lise mezunları diyor.
Hayır, üniversite mezunlarından bahsediyorum. Yani ben üniversite okumuşum diyor ve ben üniversite okuduğum için benim maaşım on beş olması lazım diyor.
Ya onu diyenlik her hepsi demiyordur onu. Yani hepsi demiyordur.
Ama çoğunluğu sayabilir misin?
on beş. Çünkü şu şundan dolayı bir dakika, bir saniye.
Kimse on beş demiyor. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika.
Bir dakika ben bir konu
on beş olsun demiyor.
Tamam,
Geçinmek istiyor.
Hayır.
atlamazsanız röportaja, atlamaz.
Geçinmek istiyor. Anladın mı?
Tamam, bir saniye.
Tamam, geçinmek istiyor.
Bunu atlayınca ne kazandın?
Bir şey kazanmadım.
Şu an ne kazandın?
Geçinmek istiyor insanlar.
Bak zaten sıranı bekleyebilirsin.
Bak üniversiteli, üniversiteli geçinmek istiyor.
Şu an yaptığın yanlış ama.
Yok yanlış değil.
Ben farklı bir amaç ararım.
Senin kurduğun cümleyi söylüyorum ben.
Bak farklı bir amaç ararım.
Senin kurduğun
Tamam neyse boş ver
Vallahi
cümleyi söylüyorum ben.
kardeşim.
farklı amaç ararım.
Yo, sen farklı bir amaçla buradasın zaten.
Burada röportaja bu şekilde atlama.
Sen farklı bir amaçla buradasın.
Yok ben hep buradayım. Sen
Sen rahat ol.
Ya şimdi bir dakika.
farklı bir amaçla buradasın.
Ya ben hani biliyorum zaten sizin siyasi görüşünüzü ama saygılı bir insan olduğunuzu zaten biliyorum ben sizin hani.
Ya tabii ki biz de sizi biliyoruz.
Şöyle zaten eğer ki o insan tecrübesiz bir insansa tutup da on beş milyarı zaten hak etmez.
Ama üniversite okudum şeyi yok.
Ben okuması bir şey ifade etmiyor. Önce tecrübe edineceksin. Ama benim problemim şu. Rakamlar yani şu anda ya, hani beş bin beş yüz bir alım gücü zorluğu var.
Bir alım gücü zorluğu var.
Bir de benim söylemek istediğim ke- kelime şu. yirmi sene başa Cumhuriyet Halk Partisi de geçse Kemal Kılıçdaroğlu yirmi sene başta da olsa güç zehirlenmesi yaşar arkadaşım. Yani başta kim varsa
Siz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ya da AK Parti'nin güç zehirlenmesi yaşadığını mı?
ya tabii ki de insan yani ister istemez olur bu yani hani baştaysın psikolojisi değişmiştir yani kendisinin hani herkes reisim diyor, bir insan bir şey olur, tamam mı? Yani ben tabii ki de ama mesela ben şunu istiyorum, mesela çoğu Avrupa ülkesinde dört yılda bir farklı bir parti seçerler.
Sen de olsan sen de olursun diyorsun.
Yani Obama'sı geldi, Biden'i geldi. Mesela Almanya ve İngiltere başkanı kendi istekleriyle istifa ettiler, bıraktılar, emekli oldular.
Şunu merak ediyorum. Bizde öyle bir şey olmaz.
Bizde olmaz.
Bize parti başkanlığından istifade ediyorlar.
Aynen aynen.
Peki şunu merak ediyorum. Bizde dediklerinin yani Cumhurbaşkanı'nın daha iyisini yapabilecek bir isim var mı?
Evet. Yani ben Mansur Yavaş olduğunu düşünüyorum.
Hangi icraatleri diyeceğim? Klasik soru.
Hı hı. Ya şimdi şöyle, icraatlerinden haricinde ben şu şekilde düşünüyorum. Önce onu söyleyeyim. Şimdi ben ilk olarak yani hükümetin değişmesi, yok, hükümetin değişmesi gerektiğini düşünüyorum.
Sen heyecanlanma, sakin. Tamam, değişti.
Ankete göre yani yani ben Mansur Yavaş'ı düşünüyorum.
Kim gelsin? Neden? Hangi icraatlerini çok beğendiğinden Mansur Yavaş?
Yani öncelikle şunu biliyorum. Şimdi siyasette bir insanın hani kişilik karakteri de önemli. Şimdi saygılı bir adam. Fazla böyle hani atılıp tutulmuyor, bağırıp çağırmıyor. Mesela Ekrem İmamoğlu ilk başta şey yapmıyordu. Bak
O zaman dizi oyuncularını çıkartalım. Polat Alemdar çok saygılı, çok ağır.
ya tamam da o zaman şu andaki yönetim çok mu başarılı diyebilirim ben de size.
Tamam ama şimdi sen ülkenin Cumhurbaşkanlığına layık gördüğün bir isim var. Mansur Yavaş.
Ama bunu şimdi evet ama
Bu isim Suriye'yi de, Irak'ı da, Yunanistan'ı da, bu Orta Doğu coğrafyasını da Birleşmiş Milletleri de yönetecek.
hı hı.
Sadece Türkiye'yi değil.
Peki e,
Ve bu ismin icraatleri Ankara'da çok güzel projeleri olması lazım. Sen şunu demelisin. Ya Mansur şu projeleri yaptı. Mansur Yavaş. Ee, çok beğendim. O yüzden Cumhurbaşkanı olsun. Dediğin proje nedir?
ya şu anda Ankara'da yaşamadığım için tutup da kendisinin hani icraatlerini takip etmediğim için o konuda bir yorum yapamam.
Sadece tahminim var.
Ben sadece yani ben e, hiçbir partinin şeyi değilim. Tutucusu, parti tutar gibi parti tutmam ben.
Destekçisi değil. Biraz da politik.
Ha, aynen öyle. Ben yani oy bile kullanmasam olur kafasındayım. Ama şu anda oy kullanırım ben abi.
Delikanlı, ben bir konu değinebilirim.
Şu anda kullanırım.
Bir dakika. Ben bunlardan biraz daha tecrübeliyim. altmış, ben altmış üç yaşındayım bakınız.
<laughs> Doğru, yaş itibariyle.
Bazı gerçekler yaşadım. Öncelikle arkadaşım biraz konuya kulak misafir oldum. Kardeşim bu başkanlık sisteminin kalkması lazım.
Neden?
Bak kardeşim bir kişi her şey olamaz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Beş kişi doğru karar verebilir mi?
Bir saniye, bir saniye. Kardeşim adam asgari ücret açıklayacak, Çalışma Bakanı susuyor, Cumhurbaşkanı bilir diyor.
Ama Çalışma Bakanlığı bilir.
Bir dakika dur. Olur mu canım? Adalet Bakanı, adaletle ilgili bir şey konuşacaklar. Adalet Bakanı diyor ki başkanımız, reisimiz bilir diyor. Ha, bir insan her şeyi bilemez. Bu benim adım Ruhi.
İsminiz ne?
Bir insan, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya bir şey sorabilir miyim? Tecrübeniz.
Bir dakika.
Tecrübenizden dolayı bir şey sorabilir miyim?
Buyur, buyur.
Kaç yaşındasınız?
altmış üç.
altmış üç yaşındasınız. AK Parti döneminden öncesinde çok iyi biliyorsunuz parlamenter sistemi.
Çok iyi biliyorum. Ben Celal Bayar'ı bile biliyorum.
AK Parti döneminden önce bir hükümetin yaşama süresi ne kadar süreydi?
Evet. Ya böyle şeyler oldu.
Yani bir hükümetin, koalisyonun hükümette olma süresi kaç aydı?
Koalisyonlar, mualisyonlar oldu. Birisi
Kaç yıl? Yani iktidarda durma süresi ne kadar?
ya bazı tam beş sene gitti, bazı altı ay gitti.
Ben size söyleyeyim mi?
Hı.
Yaklaşık AK Parti döneminden önce, AK Parti dönemini hariç sayıyorum çünkü yirmi yıl tek başına iktidardaydı. seksen yıllık Türkiye Cumhuriyeti döneminde bir iktidarın iktidarda kalabilme süresi sekiz buçuk aydı.
Evet.
Yani sekiz buçuk aylık sürekli hükümetin değişmesi bir ülkenin yürüyüşünü, kararlılığını etkilemez mi? Sürekli hükümetin değişmesi, istikrarı.
Ya o da iyi bir şey. Ya zırt pırt. E kardeşim gömlek değiştirir gibi.
Ama parlamenter sistem nedeniyle bu olmuyor muydu?
Özal döneminde de Özal döneminde de tek kişi mesela yönetiyordu. O zaman da koalisyon yoktu. Uzun süre dayanabiliyordu. Siz seksen öncesi siyasi olaylardan
Ama Özal dönemi istisna. Yani bakın buradan şöyle diyeyim ben size.
tamam da seksenin
üç ayda hatta bu ülkenin adını bilmediği başbakanları var.
tamam da
üç günlük başbakan var.
Bir de bir dakika, bir dakika.
seksen öncesi siyasi olaylardan dolayı sık sık değişti, ayrı konu.
Bir de başka bir delikanlı.
Olaylarına zemin hazırlayan şey parlamenter sistem değil mi?
Delikanlı başka bir konuya değinmek istiyorum. Devam et. Bir dakika, bir dakika.
Parlamentere bir gelelim.
Bir aklımda söyleyeyim de. Bazı şeyler oldu tam ya, iyi bir şey değil yani sık sık hükümet değiştirmek. Yani
Ya başkanlık sistemi bunun önüne geçti.
ama yirmi yılda olmaması lazım. Şey,
Ama yirmi yıl kendi durmadı ki. Millet seçti.
ama hala beş sene daha durayım diyor.
Hala millet seçti.
Çaba sarf ediyor.
Ama millet seçerse olacak.
Neyse ben başka bir konuya değinmek istiyorum. Onu da söyleyeyim de.
Ya diktatör gibi ben başa geçtim, burada kimseye oy kullandırmıyorum dedim.
Bir de hayır bir de bazı eskiyle yeni kıyaslıyorsunuz ya. Ben bir şey daha söyleyeyim. Bazıları vay eski şöyleydi, Ecevit zamanında böyleydi falan diyor. Kardeşim ben çocukluk zamanımda iyi dinle. Benim abilerim, ablalarım yirmi senede kadınlar, yirmi senede erkek emekli oluyordu. Özelden veya kamuda. Bir tazminat alıyordu. on bin lira, beş bin lira. Ben Ortaköy çocuğum, ben Ortaköy'de oturuyordum. Tamam mı? Ben Köprünün altındaki okulda okudum ben. Kasımpaşa Lisesi'nde okudum ben. Ondan sonra benim bir öğretmenim emekli olduğu zaman aldığı tazminat ile, tamam kardeşim, Ortaköy'den beş yaştan daire alıyordu. Şimdi size soruyorum. Şimdi burada üst düzey bir insan varsa yirmi beş senelik bir emniyet müdürü diyelim. Emniyet müdürü ha, böyle sıradan polis değil.
Ya tamam, C E O olsun, genel müdür olsun.
Ha. Bir emniyet müdürü, üst düzey bir memur. Aldığı tazminat ile Alabilir mi?
Alamaz. Alamaz.
He, ben işte bu.
Bu ekonomik sıkıntıdan dolayı.
Alamaz. Heh, alamaz.
Bu pahalılıktan dolayı.
Bir, bir araba alabilir mi?
Bir şeyi söyleyin. Önceden öğretmenler tamam öğretmenlik yapıyordu. Öğretmenliğin dışında sabahleyin okula gidiyorsa öğlenden sonra ek iş yapıyordu.
Yok, hayır benim öğretmenlerim.
Ek iş yapıyordu. Benim öğretmenim köşkerdi. İsmini söyleyeyim, Bekir Pişki.
Benim müşterim yapıyor.
Sen abi sen ne meraklısın atlamaya ya.
Yo, müşteri yapıyor ya.
Tamam sana geleceğim demedim mi?
Abi sana ben bir şey demiyorum. Sen taraflı, sen zaten tarafsız, taraflısın burada.
Sana geleceğim ben ya. Sana geleceğim. Niye?
Sen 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 taraflısın.
Ba- madem beni beğenmiyorsun röportajıma niye geliyorsun?
Sana dahil olmuyor, adama söyledim ben.
Tamam adamla git orada konuş.
Tamam. Yo ben orada burada konuşuyor.
Röportajıma atlıyorsun ama ya.
Yo ben orada konuşuyorum adamla.
Lütfen, lütfen.
İşte ek iş yapıyorlardı. Ek iş yapıyorlardı. Şimdi bana öyle bir şey savunun ki Recep Tayyip, bak ben Recep Tayyip Erdoğan'ı savunan bir insan değilim. Benim kökenim Necmettin Erbakan'dan geliyor. Ondan sonra Milliyetçi Hareketi Partisi'nden devam ettik Alparslan Türkeş döneminde. Alparslan Türkeş vefat etti başbuğumuz. Ondan sonra döndük biz ülkeyi kim iyi yönetiyorsa, benim ülkemin üstüne kim bir tane fazla taş koyuyorsa Allah bin bir kere ondan razı olsun. Muhalefete bakıyorum kardeşim. Amerika'ya gitmiş sekiz saat kaybolmuş, açıklayamıyor. İngiltere'ye gitmiş neymiş? Temiz para getirecek. Ya bu temiz para dediğin neymiş? Temiz para dediği neymiş?
Karşılıksız para mı alacak yani?
Ya karşılıksız para işte. Bugüne kadar bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet kuruldu. Lozan Barış Anlaşması ile beraber. Lozan Barış Anlaşması benim gözümde Türkiye Cumhuriyeti ile kurulan bir anlaşma değil. Açın, okuyun. İnternet elimizde. Google'ı açın, her şeyi söylüyor. Adam Osmanlı Devleti ile Türkiye Cumhuriyeti arasındaki farkı göremiyor. Cumhuriyet kurulmazdan önce Osmanlı Devleti vardı değil mi? Osmanlı Devleti, sen Cumhuriyet kurulmamış. Sen nasıl Türkiye Cumhuriyeti ile bu anlaşmayı imzalayabiliyorsun? Adalarımızı veriyorsun, Musul'u, Kerkük'ü veriyorsun. Ondan sonra dört yüz ton altın buradan İngiltere'ye gidiyor.
Ee, beyefendiye geçelim. Altılı Masa neden hala aday belirleyemedi? Ne zaman aday belirleyecek sizce?
Ne zaman aday belirleyecek biliyor musun? Adam gibi birisini bulursa verecek. Şu an ben bak ne sağcı ne solcu. Ben Atatürkçü bir adamım.
Neden muhalefeti desteklemiyorsa altılı masayı?
Ben ben kimse ben kimseyi desteklemiyorum. Ben Atatürkçü bir adamım.
Altılı masayı niye desteklemiyor?
Atatürkçü Atatürkçü bir adamım. Bu ülkeye aynen.
Tamam o yüzden mi? Atatürkçü olduğum için
Hayır,
Belki Muharrem İnce'yi
desteklemiyorsun.
bir, bir, bir dur ya.
destekliyor, bilemezsin.
Bu ülkeye tamam mı? Kim yararlıysa ben onu desteklerim. Şu anki durumda bak, şu anki durumda ekonomiyi görüyorsun değil mi?
Tamam kim yararlı?
Şimdi sen on beş yıl okudun. Okudun, üniversite bitirdin.
Evet.
Gideceksin asgari en kötü ya A yüz bire gir. altı yedi bin lira maaş alıyorsun. Bak buradan aşağı in Mustafa Kemal'e. En kötü yer görsen Mustafa Kemal'i. Hani öncesini biliyorsun karakol yapıldı şimdi. Tomalarla duruyor orada. yedi bin lira.
Eskiden bayağı orada olaylar oldu.
Aynen. yedi bin lira kira veriyorlar. Bak yedi bin lira. Şuraya çık on beş bin lira.
Senin adayın kim?
Sen, benim adayım yok. Şu anki yönetimde Tayyip olmasın, başka kim oluyorsa olsun.
Peki bizim gençlerimizde şey var mı? Adın ne?
İnan.
İnan bizim gençlerimizde böyle ben üniversite okudum. Kardeşim ben iki sene gidip de asgari ücrete bir yerde çalışmam.
Şu an çalışıyorlar.
İş beğenmemezliği var mı?
Şu an çalışıyorlar.
Hayır.
Niye çalışıyor? Mecbur çalışıyorlar.
Ama mesela yok yani.
Şimdi sen okudun. On...
Hiçbir gencimizde yok diyorsun.
Sen okudun mu sen? Okudun. Sen gidip niye asgari ücretli bir yere çalışmıyorsun da bu işi yapıyorsun?
Çalıştım.
Ya tamam, çalıştın mı?
Bir sene, iki sene.
Geçinebiliyor musun?
O dönemlerde geçinemiyordum.
Geçindin mi? He tamam. Ülke demek ki iyi bir durumda değil değil mi?
Ama şu anda hayır bundan bahsediyorum.
Şimdi sen şurada şurada niye oturmuyorsun ya?
Sen bir şirket sahibi olsan inan orada herkes oturmak zorunda değil.
Şurada niye oturamıyorsun burada? Güzel bir ortam. Ümraniye güzel. Nasıl?
Yani orada herkes dünyanın bütün ülkelerinde, dünyanın bütün ülkelerinde her şeyin en iyisini, bakın dünyanın dünyanın bütün ülkelerinde her şeyin en iyisini asgari ücretler almıyor.
Nerede oturacak? Ben karşıya da gittim. Ben karşıya da gittim. Karşıya da gittim. Köy gibi yer. Git köyde yaşa o zaman. Köyde yaşa.
Asgari ücretler en son çıkan arabayı almıyor.
Yani.
Asgari ücretler en son çıkan telefonu almıyor.
Nasıl alamaz ki zaten? Nasıl alamıyor?
Dünyanın dünyanın hiçbir üreten ülkelerden bahsediyorsun.
Ben sana bir söyleyeyim mi? Benim benim kuzenim, benim kuzenim okudu. dört yıl okudu. Şu an çocuk gemide. Yaklaşık yedi bin dolar maaş alıyor.
Sen de gemide çalışsan sen de alırsın.
Bir dakika dur. yedi Ya bir dakika dur.
Var, açık var.
yedi bin dolar, yedi bin dolar maaş alıyor.
Hala gemi eleman arıyorlar.
yedi bin dolar maaş alıyor. Buraya yolluyor. Yani yedi bin dolar maaş alıyor. Başka kuzenim var Kore'de. Çocuk şu anda durumu da gayet iyi. Tamam, iki tane arabası var orada. Hani diyor, örnek veriyorsun ya.
Ne var iki tane arabası olan?
Kim var?
Telefonu olan, villası olan, villası olan.
Aa, var var. AK Parti yandaşları var.
Niye AK Parti yandaşları?
Genelde öyle. Genel öyle.
Tarkan AK Parti yandaşı.
Genel öyle.
Yılmaz Özdil, Uğur Dündar AK Parti yandaşı.
Sen sen tutup ünlüler örnek veriyorsan adamlar adamlar bak şimdi şimdi
Niye siz AK Parti yandaşı? Mesela ben AK Parti'yi destekleyen birisiyim.
aynı belli zaten.
Ama ben bahçe katında oturuyorum.
Ama sen ama sen bu işi yapıyorsan tarafsız olman lazım.
Hayır,
Peki bir şey sorabilir miyim?
Niye tarafsız
asla öyle bir şey yok.
Bir dakika.
değilsin?
Hangi gazeteci tarafsız?
Bir şey sorabilir miyim?
Yo tarafsız tarafsız olman lazım.
Seni mi kandırayım?
Yo burada tarafsız olman lazım.
Bak ben diyorum ki bak en dürüst şey ne biliyor musun? Ben burada Recep Tayyip Erdoğan'ı destekliyorum deyip de seni yayınlayabiliyorsam en delikanlı olan şey bu.
Aynen. Yayınlamıyor musun ki? Ya daha kim
Peki
Nasıl yayınlayamıyorum?
söylüyor?
eleştiri yapıyor
<laughs>
Kendini izlerken utanacak
musunuz hiç?
Yo
mısın?
Bakar mısınız?
yayınlamıyorlarmış ki öyle.
Kendini izlerken utanacak mısın?
Yo niye utanayım?
Bence utanacaksın bu sözlerine karşı.
Yo ben utanmıyorum.
Bir şey sorabilir miyim?
Niye utanayım?
Peki hiç hükümetin eleştirdiğiniz yanları var mı?
Var. Açılım süreci mesela. Çözüm sürecini çok eleştiriyorum.
Hı hı. Peki başka?
Binde bir mi?
Bir de bir de bu pandemi dönemini ve Rusya-Ukrayna döneminde olan bir hükümet aklının, bir devlet aklının ön sezisiyle en azından bazı tedbirler daha fazla alınabilir.
Ekonomi konusunda bir hani ileride bir ilerleme
Ekonomiye gelince, sen benimle röportaj yap tamam. Ekonomiye gelince biz Almanya ile kıyaslanamayız.
ya Almanya'ya kadar ama iki sene önce miyiz?
Niye biliyor musun? Biz Finlandiya ile İsveç'le kıyaslayamayız.
Bir şey söyleyeyim. Ne üzerine okudun? O üniversite ne üzerine?
Radyo televizyon programı.
Tamam. Şimdi
Tamam da hayır ben onu demedim ama bir
Üçüncü dünya ülkesi değiliz ki.
Ama biz
dakika.
Biz gelişime açık bir ülkeyiz.
onlar evet geliş, gelişmekte olan bir ülkeyiz.
Ama
Ama onlar bu sanayileşmeyi yaparken biz daha yeni arabanın açılışını yaptık.
peki bir şey soracağım. Çok değil. sekiz ay öncesi ve dokuz ay öncesinden bugüne yaklaşık dolar kuru dört lira beş lira oynamasının sebebi ne oldu? Mesela pandemi, hayır pandemi zamanında mesela bir dolar patlamıştı biliyorsunuz. Ama sonra pandemi bittikten sonra dört beş liradan fazla ama anormal derecede bir yükselme oldu farkındaysanız.
Faiz düşüşüne bağlı. Faiz düşüşüne bağlı. Faiz düşüşüne bağlı.
Yani
Mesela Ali Babacan faiz düşüşüne bağlı. Yani Millet İttifakı'nın adayları faiz düşüşüne bağlı veya bazı ekonomistler faiz düşüşüne bağlı.
hı hı. Peki sizce bu e, ekonomi iki sene çok değil iki sene öncesine döner mi?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim milletimizdeki bence en düzeltilmesi gereken şey ne biliyor musun?
Nedir?
Ben sokakta soru sorduğum zaman ekonomiyi sana sorduğum zaman cevaplarsın değil mi?
cevaplarım.
Sana askeriyeden bir şey sorduğum zaman cevaplarsın değil mi?
Yani
Tarihle alakalı sorduğum zaman kendi düşüncelerini yine aktarırsın, doğru mu?
bildiğim kadarıyla söylerim.
Söylersin. İşte bu çok büyük bir sıkıntı.
Neden?
Benim alanım soru sormak ama herkesin bir alanı var. Bence herkes, ben ekonomist değilim, ben bunu cevaplayamam. Ama AK Parti dönemi daha önce tek haneli enflasyonu gördüyse ben yine bunun AK Parti döneminde olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bak bu yorumdur.
Ama
Bir de yirmi sene öncesini söylüyorsun sen.
Hayır, yirmi sene öncesi değil.
Kaç sene önce?
iki bin sekiz iki bin on bu yıllarda enflasyon tek haneliydi.
Baba bir adamsınız biliyor musunuz? Helal olsun size. Yemin ediyorum sizin kadar ben böyle bir insan hayatımda ilk defa gördüm. Gerçekten sizi var ya candan yürekten tebrik ediyorum. Gerçekten.
Abla her yerde var böyleleri.
Hayır.
Var var.
Mert, Mert, Mert.
Dolu.
Senin gibiler de her yerde var.
Var var valla.
Bak, bak senin gibiler de her yerde var.
Var var. Yok yok var abla, sen rahat ol.
Sizin gibiler de var.
Bak.
Bu gençler kadar da var.
Yok buradan böyle gidiyorsun.
Bakın.
on kişiye sor, dokuzu böyle zaten, sıkıntı yok.
Bak senin gibiler de her yerde var.
Var var tabii.
Ama insan insanın,
Olsun, benim gibiler olduğu sürece iki bin yirmi üçte gideceksiniz. iki bin yirmi üçte gideceksiniz. Bizim gibiler olduğu sürece.
insanın insan insanın aynasıdır.
Ben sana bir söyleyeyim mi?
Sen bunu söyledikçe yirmi yıldır, yirmi yıldır sen benim sözümü kesersen ben de keserim.
Ben sana bir söyleyeyim. İsim neydi senin? Mert miydi? Mert, Mert miydi? Mert miydi? Söyle.
yirmi yıldır gideceksiniz dediniz.
Aynen.
yirmi yıldır gitmedik.
Gideceksin işte bu sene.
Ve bir yirmi yıl daha belki de
Mert miydi ismin?
Gitmeyeceğiz.
ve bir yirmi yıl da evet.
De Mert miydi ismin?
yirmi yıl daha devam edeceğiz.
Aynen abla. Aynen. Aynen. İzmir, Ankara şey için de öyle diyordunuz.
Anladın mı?
Hepsi gitti.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi?
Aynen. Büyük şehirler gitti.
Bir şey merak ediyorum da
Şimdi.
Bak bu üslupla yaklaşırsan ben
size alakalı.
Şimdi bir şey söyle.
de bu üslupla yaklaşırım sana.
İsmi Mert miydi? Onu
Hadi gel kamera arkasında tartışalım, tamam mı?
sıkıntı yok da kafada bir
Ama şimdi röportaj yapalım.
Şu an ikimiz de aynı ülkenin vatandaşıyız. Öyle hiç kimse kimseye atar yapmasına gerek yok. Konuşsun. Konuşsun şu an.
Yeter daha, daha ne konuşacak? Bir saattir konuşuyor ya.
Ekmek beş lira oldu bir senede.
Bak en muhalifine en çok söz hakkını verdim ya.
Tamam, ben hiçbir şey görmedim.
Bak sen bir şeyi görmüyorsun. Heh, söyle.
Siz neyini destekliyorsunuz Erdoğan'ın bu ekonomiyle? Yani ne gördünüz?
Ekonomi?
Evet, yani neyi
Son dönemde ekonomi sıkıntıda diyorum.
Evet tamam. Tamam da
Yok demiyor bunu, Tayyip de demiyor ki yok diye.
tamam da neden böyle bir dönemde destekliyorsunuz? Ben onu anlamadım.
Ne zamandır ekonomik sıkıntıda?
Bayağıdır sıkıntıdayız yani.
iki üç yıl.
Evet.
Ne zaman başladı?
Üç korona dönemiyle.
Ne zaman yükselişe başladı?
Evet.
Ondan öncesi nasıldı?
Onda, ondan öncesinde ne çok iyiydi ne çok kötüydü.
Ortaydı.
Evet.
Tamam, yine ortaya getireceğini, AK Parti'nin getireceğine inandığım için. Tamam.
Sürekli artıyor paramız. Hani azalıyor.
Tamam, sıkıntılar var.
Evet.
Var.
Bak kardeşim şu zihniyetten bir çık.
Tamam.
Biz sadece Suriyelileri beslemiyoruz. Yurt dışı bize diyor ki benim diyor alanım yok, benim ülkem kaldırmaz diyor. Yurt dışı diyor ki ben diyor size para vereyim ülkeye, anladın mı? Sen mülteciye bak diyor. Bu hazineden gitmiyor, anladın mı? Suriyelilere hazineden para vermiyoruz. Bunu yurt dışı ödeme yapıyor, anlatabiliyor muyum? Yani yurt dışının...
Düşüncen.
Niye çalışamayacaksın abi?
Neden çalışmıyor?
Ben çalışıyorum, ekmeğimi kazanıyorum.
Ne kadara çalışıyorsun?
Ne kadar mı çalışıyorum? Benim şu an yedi buçuk milyar maaşım var. Bana yetiyor açıkçası.
Ne iş yapıyorsun?
Ki ne kadar caddede ne kadar yer varsa hepsi sigortasız Afgan çalıştırıyor. Niye sigorta?
Ama bak bu bir iddia. Hepsi sana dava.
Tam gel ama gel gidelim o zaman.
Yapma.
Gel gidelim o zaman.
Bak şunu sorarım.
Çalıştıran bir adam bugün kendi geçinemeyen adamdır, anlatabiliyor muyum? Bu işportacılıktır, anlatabiliyor muyum? Şu dakika buna polis imkan vermez yani. Bütün hepsi kurumsal firma bunların. Hiçbiri sigortasız çalıştıramaz.
Kurumsal firmalar, merdiven firmalar dediğin gibi olabilir.
Anlatabiliyor muyum?
Ama kurumsal firmalar bu şekilde yapamaz. Onu söyleyeyim. Merdiven altı firmada yani o fiyata çalışacak genç bulamadığı için aslında Afgan çalıştı.
Tamam ama yine kendi vatandaşını çalıştırsın. Bir tane çalıştırsın, iki tane Afgan çalıştıracak, bir tane çalıştırsın.
Ama o vatandaş ya adam diyor ki ya şimdi gözünü seveyim iki tane genç geliyor. Birisi Türk, birisi Afgan. İkisine de yüz lira veriyor. Türk kabul etmiyor, Afgan kabul ediyor. Kimi alacaksın? Türkiye gelme diyecek. Niye Afgan çalışıyor?
Okuyor ama bak.
Saate yüz lira veriyor. Gel, anladın mı?
Sana bir şey değil mi?
Asgari ücret yarısına çalışıyor.
Dur bir dakika. Sana bir şey değil mi? Dur bir dakika.
Afgan yarısına çalışıyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika.
Ben biliyorum.
Söyleyeyim mi? İnan.
Söyle, söyle.
Sen beni en çok eleştiren Kişisin ya.
Evet.
En çok seni yayınladım. Bence bir de bunu izlerken utan, tamam.
İş sana bir söyleyeyim mi?
Kendine iyi bak.
Sen sen burada or sen AK Parti'yi tutarak buradaki insanları, tamam mı?
Bir de bunu izlerken utan.
Şey olmayarak hani oraya buna var farklı konuşuyorsun, ona farklı konuşuyorsun, tamam mı? Sen kendin utanmalısın ki ben beni konuşturmuyorsun. Ben sana başka bir şey söylüyorum.
Utan utan, kaç dakika yayınladık?
Sen diyorsun ki sen diyorsun ki yüz lira yüz lira diyorsun. Yalan, tamam mı? yirmi liraya tamam yirmi lira yarı yarıya vermiyor aynı.
Örnek veriyorum. Hani ben sana ne söylersem ne olursa Erdoğan oy verir.
Niye biliyor musun? Sigorta yok. Sigorta ben hiçbirine vermem, tamam mı?
Tamam, bitti, konu kapandı abi.
Ben Atatürk ilkelerine, Atatürk ilkelerine, tamam Atatürk ilkelerine, bir dakika, Atatürk ilkelerine ve şeylerine kim gerçekten önem verirse, kim önem verirse, kim önem verirse ben ona oy veririm ben.
Evet. Bir sonraki Atatürk'ün ilkeleri inkılaplarını sayar mısın? Atatürk'ün inkılaplarını sayar mısın? Saysana. Kaç tane inkılap? Atatürk'ün kaç tane inkılabı? Söylesene bir.
Tamam mı kardeşim?
Kaç inkılabı var?
Kendine iyi bak.
Söyle.
Ya bırak bu işleri ya, bırak.
Hayır, söyler misin?
Sen bir tarafsız ol.
Söyler misin?
Sen bir tarafsız ol.
Kaç inkılabı var?
Sen bir tarafsız ol.
Ya sayar mısın?
Ben sana o zaman şey yaparım.
Kaç tane ilke ve inkılabı var?
Ben sana yorum yaparım.
Ya saysana.
Sen tarafsız değilsin.
Bir saattir sorduklarıma cevap veriyorsun.
Tarafsız değilsin. Neyi?
Ben Atatürkçüyüm diyorsun.
Tamam, sen tarafsız tarafsız değilsin.
Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını say abi.
Tarafsız ol. Bak biraz önce girmeden de dedim ki ben tarafsız olursan dedim konuşun.
Tamam, tarafsız bir soru bu.
Tarafsız tarafsız değilsin sen ya.
Sen Atatürkçüyüm diyorsun.
Ya sana ne Atatürk ilkeleri? Sana ne?
Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını say.
Ya sana ne?
Önce sen ezberle.
Ben yorum yapmıyorum. Sen cevap verirsen, sen cevap verirsen ben sen cevap verirsen konuşursan ben cevap veririm.
Sonra burada ben Atatürkçüyüm de, tamam mı? Ben bak önce sen ezberle. Ben bile biliyorum ama ben önce sen ezberle, tamam mı?
Ya sen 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 burada AK Parti'yi savunuyorsun.
Sonra burada Atatürkçüyüm de. Gel.
Bir saattir AK Parti'yi savunuyorsun.
Gel. C H P'nin yedi oku ne anlama geliyor say.
Sen bir saattir AK Parti.
Say abi.
Ben sana burada ne dedim bu konuşurken? Ne sağcıyım ne solcuyum dedim.
Tamam bitti. Tamam bitti.
Ben ne sağcıyım ne solcuyum dedim.
Ama Atatürkçüyüm diyorsan ilke ve inkılaplarını bileceksin.
Ben ne sağcıyım ne solcuyum dedim konuşurken.
Tamam, az geri gitsen Hamza.
Sen bunları da kesersin, tamam mı?
Yo, hepsini yayınlayacağım.
Onu yayınlarsın.
Hepsini yayınlayacağım. Başım ağrıdı ya.
Yok, kese kese özellikle yayınla.
Başım ağrıdı. Tamam. Başım ağrıdı.
Özellikle yayınla.
Evet, Atatürkçüyüm diyen bir arkadaşımız biraz önce konuştu ve ilke ve inkılaplarını saymayı tercih etmedi. Bilmiyorum. Bana göre bilmediğinden ama kendisi saymak istemediğini söyledi. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Sen sen saysana.
Bir sonraki... Ben Atatürkçü değilim.
Aa, <laughs> bunu da yayınla.
Tamam. Yayınlıyorum. Ben Atatürkçü değilim.
Yayınlayacağım. Tamam söyle, yay, söyle.
Bir sonraki programda görüşmek...
Söyler misin sen de?
Ben Atatürkçü değilim.
Söyler misin?
Söylüyorum.
Hayır. İnkılaplarını sayarım demedi mi?
Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Sayarım demedi mi? Saysana.
Ben Mert Armağan.
Saysana.
Sevgiyle kalın. Hayırlı günleriniz olsun.
Saysana. Aynen.